Efendim çinileriyle, porseleniyle meşhur Kütahya'dayız. Kütahya'da merkezde Saat Kulesi'nin önünden başlıyoruz. Çok soğuk görünebilir ama sabahında kar yağmış. Hava biraz ılık geldi bize. Bu içimizi ısıtan tabloyla beraber dediklerinize başlayalım. Trt Okul duydunuz mu?
İzliyoruz ya.
Oo.
Ayıp ediyoruz.
Duydum.
Evet. Evet.
Trt Okul, evet.
Duyduk tabii.
Duydum.
Yani. Duyduk, izliyoruz her gün.
Evet, İzliyoruz.
Evet.
Ne hatırlıyorsunuz Trt Okul'da?
Trt Okul'da açık öğretim derslerini hatırlıyorum.
Açık öğretim Veriliyor.
dersleri var.
Orada şöyle önlük giymiş bir gözlüklü bir adam var ya.
Biraz daha tarif et, anlayamadım.
Uzun saçlı, gözlüklü falan filan.
Hafif böyle
şu tahtaya mahtaya bir şeyler yazıyor ya. Profesör herhalde.
Radi Hoca.
Heh, galiba odur. Bilmiyorum vallahi ismi. Öyle denk geldiğimizde izliyorum.
Güzel.
Yani.
İngilizce eğitim var.
Böyle çocuklar bir şeyler.
Bilimler.
İngilizce programı çıkıyor geceleri, onu izliyorum.
İngilizce biliyorum, evet.
Olduğu için fazla televizyon
yayınlanıyor bazen.
Belgesel.
Onları izliyorum ben.
Güzel.
İzlemeye çalışıyorum.
En son bir program çıkmıştı, onu izledim.
Nasıl bir şey?
Tarihle ilgili bir program.
Tarihle.
Yoksa bilmiyor musunuz? Programı sunuyorsunuz ve bilmiyor musunuz?
Vallahi benim kardeşim hep izliyor.
Ben oranın tüpçüsüyüm. Harita güncesi olabilir mi?
Yok hayır. Tarihten bahsedilen yeni bir program.
Yeni mi başlamış?
Evet, size de aşk olsun gerçekten.
Hemen yetkililere soruyorum o zaman. Joker hakkımı kullanabilirim değil mi?
Geliyor.
Bekleyin.
Hayır, rezil olma ihtimalin de var.
Birbiriyle konuşuyor.
Nisyana veda, nisyana veda. Hatta nisyan unutmak kelime anlamı sormuştum onu.
Evet.
Nisyana veda diye bir program. 8'de çıkmıştı.
Hep devam edecek mi? Belgesel mi?
evet, Devam edecek belgesel.
Hocam programa başlıyorsunuz, haber vermiyorsunuz bana.
Çocuklara eğlenti, çocuklar gayet güzel şekilde yetiştiriliyor.
Bir de sadece eğlenti de değil.
Oyun tabii, eğlentinin dışında eğitim de var orada. Çocuklara bilgi öğretiyorlar, çocuklara önemli şeyler öğretiyorlar. Çocuklar terbiyeli şekilde yetişiyor.
Eyvallah.
güzel Yani güzel bir
Yani bir sürü. Yani tek tek isimlerini bilmesek de hani kanalları açıyoruz, bu Trt Okul, hani okul Programı izleyelim falan.
Süper. Harika.
Hocam nedir Kütahya deyince aklımıza gelmesi gereken 5 kalem?
5 kalem, çini, porselen, 4 mevsim, başka 4 mevsim.
Porselen. Onları ben de biliyorum. Gerisi sende. Ne demek 4 mevsim?
Yani Kütahya'da 4 mevsim yaşanır bir günde. Ondan sonra evet, başka ne olabilir?
İlginç. Kabul ettim. Tamam.
Yemekleri güzel, gözleme.
Gözleme her yerde var abi.
Ama biliyorum Kütahya'nınki farklıdır ama Kütahya'nın yok diye başka ne geldi aklıma?
Hadi gözlemeyi de yok diye kabul ettim. 5.
Başka ne olabilir? Başka aklıma bir şey gelmedi.
Diyor.
Arkadaş sizi bekliyor televizyona çıkmak için ya.
Sizi bekliyor ya, çekim yapıyorsunuz diye.
Ama bir
Yazık gosul diyor, gosul kavuruyor orada ya. Ya yazık orada bekleyip duruyor.
gosul gosul nedir abi, anlamadım ki ben.
Kabarıyor tavuğu gibi ya. Vallahi billahi iyi bakalım.
Abi siz nerelisiniz?
Kütahyalıyız ya. Merkez.
Kütahya'da böyle bir aksan var mı? Böyle bir şey. Konuşmasından anlar mısın Kütahyalı?
Gali.
Kesinlikle, kesinlikle belli belli.
Gali. Gali.
Ne der? Gel yaklaş, duymuyorum ki seni ben.
Gali'yi unutma. Ya yaklaş şöyle.
Söyle abi.
Gali derler, R kullanmazlar genellikle.
Artık anlamında mı Gali?
Aynen.
Yapacağız gali. Tamam gali.
Tamam, yapacağız artık bir şeyler.
Tamam gali. Ha,
Aynen.
Evet artık işte.
eğitim şart hesabı.
Evet. <laughs>
İşleri çok meşhurdur. Kızılcık çorbası.
Öyle mi? Kızılcık çorbası.
Evet.
Ekşi mi biraz?
Hafiften.
Yani ekşi.
Tabii.
Efendim abi?
Antibiyotik gibidir diyor.
Gediz tarhanası.
Gediz tarhanası.
Ya siz niye cümleniz 4 kişi birden cümle oluşuyor? Ben anlamadım.
Ya şimdi heyecan yani, şimdi heyecan falan yani o yüzden.
<laughs>
Diyor.
Abi bak, kızılcık çorbası diyor. Hafif ekşidir diyor. Oradan tarhana gibidir diyor.
Yok.
Hocam okuyor musunuz?
Evet.
Ne okul ne?
Burası İktisat
Bölüm? Oo, kaçıncı sınıf?
1.
Aa, daha baştasınız.
Daha baştayız biz.
Dur bir. Bunun ikisi var. Ben söyleyeyim 3 biraz daha kasıyor. 4'ten sonra alışıyorsun zaten. Olsa bir 10 sınıf daha okurum ben diye.
Yok, okumayız biz ya.
Hayırlısı.
<laughs> Bitirelim de gidelim biz, boş ver.
Peki der misiniz ya şöyle de bir program izlemek isterim aslında, çok görmüyorum. Yetkililer izliyor diye hemen araya sıkıştıralım.
<chuckles>
Güncel sorunlar olabilir aslında. Hani
Nedir?
Yani öğrencilerin tartıştığı, öğrencilerin bir şeyler yaptığı, hani hep öğrencilere bir şeyler öğretmek yerine
bunları belki ürettiği olabilir.
Hı hı.
öğrencilerin de birbirine katkıda bulunabileceği programlar olsa bence yararlı olabilir.
Süper.
Nerede okuyorsunuz?
Endüstri Meslek Lisesi.
Anadolu Teknik abi. Endüstri Meslek.
Hangi bölüm?
Bilgisayar.
Bilgisayar abi.
Aynı sınıf.
Ha iyi. Bilgisayarın nesini öğretiyorlar hocam size orada?
Her şeyini.
Zor ama ya.
Hayır. Çalıştığım hiçbir şey zor değil.
Çalışıyor mu?
Yani doğal olaraktan.
Siz ne söylersiniz? Kütahya'yı bize pazarlayın, turist gelsin.
Kütahya sana misafirperver bir şehir.
Hı hı.
Yani gelen insana daima sıcakkanlılıkla karşılıyor.
Abi her şeyden önce insanı güzeldir Kütahya'nın. Yani Çinisi falan bir yana insanı daha başkadır.
Sizin kar kış işleri bitti. Twitter'dan yazan sen misin?
Evet bendim abi, sana Twitter'dan yazan bendim. Çok samimi cevap verdim.
Şu Trt yazdık kayaklarla değil mi?
Uludağ'da TRT yazmış.
Siz de var mıydınız?
Yok, ben gelmedim.
tamam.
Ben vardım.
Siz burada mı okuyorsunuz?
Burada okuyoruz. Dumlupınar Üniversitesi.
Ben o zaman donduğum için hiçbir şey hatırlamıyorum.
yani, O zaman daha değişiktin. Yüzüne biraz renk gelmiş şimdi.
<laughs> Eyvallah, bir görelim o Trt yazısını. Orada R'nin yuvarlağını arkadaş oluşturdu. Ben dik çizgi yapmaya çalıştım ama yapamadım. Yani. Okuyor musunuz? Ne yapıyorsunuz siz?
Okuyoruz.
Hangi okul? Şöyle gel.
Üniversitesi Germiyan Kampüsü.
Hangi bölüm?
Muhasebe vergi uygulama.
Vergi uygulama.
Aynı.
Ha, dördünüz aynı bölümden. Güzelmiş. Evet. Okulunuzu anlatsanıza bana azıcık.
Okulumuz valla memnunuz. Güzel. Arkadaşlar.
Büyükçe bir alan.
Evet, evet, evet.
yani?
Büyükçe daha da büyütülebilir ya.
Kampüs, sosyal aktiviteler falan filan.
Tabii kesinlikle var.
Bir kafe mafe yapılabilir. Öğrenci okulundan hiçbir şey yok.
Senin okulda çok işin yok.
<laughs>
Dışarıda oturulabilecek banklar olsun mesela.
Var, tabii onlardan var.
Daha işlemediniz muhasebe dersi.
Hayır, daha yeni geldik daha ya.
Okul var da bize yok.
Aktifler, pasifler, banka hesabı, kasa.
Alacak verecek falan. Öyle yani.
Efendim, çinisiyle, porseleniyle meşhur Kütahya'da hemen her mikrofon uzattığımız ismin Trt Okulu bilmesi, izlediği programları sayabiliyor olması dikkatimizi çekti ve çok mutlu etti. Biz bir başka şehirde yine mikrofon uzatmaya, Trt Okulu konuşmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.